Anlamı olan şeyler için kendinizi saklayın. Geçmişinizle barışın ki şu anı bozmasın. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın, onların serüveninin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Eğer bir ilişki bir sır olarak kalmalıysa içinde size de yer yoktur. Hayatta her şey aniden değişebilir. Derin nefes alın, zihninizi açar. İşinize yaramayan eşyalarınızdan kurtulun. Mutlu olmak için hiçbir zaman geç değildir ama bu da size bağlıdır. Mutluluğunuzdan sizden başka kimse sorumlu değildir. Sizi öldürmeyen her şey gerçekten de sizi daha güçlü kılar. Zaman her şeyin ilacıdır. Zaman vermeyi bilin. Her tartışmayı kazanmak zorunda değilsiniz. Kendinize karşı dürüst kalın. Hayat adil değildir ama yine de iyidir. Kendinizi çok ciddiye almayın, kimse almayacaktır. Başınıza gelen her kötü şeye üzülmeden önce kendinize şu soruyu sorun. Bundan 5 yıl sonra bunun bir önemi olacak mı? Her zaman yaşamayı seçin. Durum ne kadar iyi ya da kötü olursa olsun değişecektir. Başarıya teslim olun. Mucizelere inanın. Tanrı sizi Tanrı olduğu için seviyor, yaptıklarınızdan ötürü değil. Hayatı izlemeyin, katılımcı olun. Çocuklarınızın yalnızca bir çocukluğu olacak, onu unutulmaz kılın.
Sonunda önemli olan sevginizdir. İş çikolataya gelince değişir, boşuna direnmeyin. Hayatta gerçekten sevdiğiniz şeyin peşinden giderken hayırı cevaptan saymayın. Biriyle beraber ağlayın, yalnız ağlamaktan iyidir. Şüphe ettiğinizde sıradaki adımı küçük atın. Hayat çok kısa, tadını çıkarın. İhtiyacınız olmayan şeyler almayın. Her gün dışarı çıkın, mucizeler sizi dışarıda bekliyor. Mumlarınızı yakın, güzel çarşaflarınızı serin, havalı iç çamaşırlarınızı giyin. Özel günleri beklemek için saklamayın. Bugün o özel gün. İyi hazırlanın ama sonra akışına bırakın. Eksantrik olun. Mor giymek için yaşlanmayı beklemeyin. Affedin ama unutmayın. İnsanların sizin hakkında ne düşündüğünü önemsemeyin. Özenti, vakit kaybından başka bir şey değildir. Sahip olduklarınızla mutlu olun. En iyisi henüz hayatınıza girmedi bile. Kendinizi nasıl hissederseniz hissedin, kalkın, giyinin ve çıkın. Hayat hediye paketiyle sunulmamış olsa da yine de bir armağandır. Çocuklarınızın sizi ağlarken görmesi kabul edilebilir. İşiniz hastalandığınızda sizinle ilgilenmeyecek, arkadaşlarınız ve aileniz elinizi tutacak. Yaşlanmak erken ölmekten her türlü daha iyidir. Eğer bütün sorunlarımızı toplayıp bir yere atsaydık, başkalarının sorunlarını gördüğümüzde ancak kendi sırtımızı sıvazlardık. En önemli cinsel organ beyindir.